Firavun çetesini toplayıp B D M'in içinden geçeceğiz. Ama bu firavun çetesi normal bir firavun çetesi de olmayacak. Karşınızda o bir yıldız, o bir adam, C S Brief. Daha sonra, daha sonra karşınızda Yavuz abi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika kardeşim. Bir saniye, bir saniye.
He abi, ne oldu?
Son Firavun çetesi dedin de kardeşim sen hani nerede senin firavun? Hani nerede senin firavun?
Atıyorum ben bunu ya.
Nasıl atıyorum?
At ağzını lo- lobiden tükür gitsin bu ya. Böyle çete üyesi mi olur?
Ama bir dakika, çeteyi toplayan benim. Beni niye odadan atıyorsunuz? Çeteyi ben topladım. Beni niye odadan atıyorsun ama ya? Bismillah. Ağzınıza tükürdüm ki. Ben size üç yüz destansıyla gelmem mi sizin odanıza? Bekle.
A few minutes later.
Şimdi girdiğim hesaba iyi bakın.
Ağzına tükürdüm.
He, selamun aleyküm.
He.
He, oldu mu?
Aleykümselam.
Lan
İbrahim abi bunun firavunu sanki biraz soluk gibi ya. Ne bileyim ben.
Bilmiyorum ki tener falan bir şey döküldü.
şeyden dolayıdır Yavuz abi, sende olmayan bir tane üç yüz destansı isim kartı var ya.
Kaçak kaçak hücreyle mi çıkarttın ne yaptın?
Destansı isim kartı, o ışıldıyordur.
Kardeş ne yaptın?
Ondan soluk gelmiştir sana. Arkadaşlar hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
İbo abi dur.
Karşınızda Firavun çetesi.
Paparazzi, Louis V çanta, hassas terazi, Backwoods, vodka, double. Bak şimdi piyasanın babasını s**.
Selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Çok efsane bir video ile karşınızdayım. Yani bu videoyu YouTube'dan V I P olarak izleseniz ancak bu kadar izleyebilirsiniz.
Allah Allah. Vay be.
Bugün Firavun çetesini toplayıp B D M'in içinden geçeceğiz. Ama bu Firavun çetesi normal bir Firavun çetesi de olmayacak.
Nereden öğrendin bu edebiyatı?
Hep bizim sevdiğimiz, bildiğimiz isimler olacak. Firavun çetesini birazdan sizlere tanıtacağım yavaş yavaş. Ama video öncesinde bir tane beğeni bırakmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olursanız çok mutlu olurum. Çünkü YouTube videoları önermiyor. Önermedikçe videoların izlenmesi düşüyor. Sizden sadece şu an videoyu bir saniyeliğine durdurup aşağıdan bir beğeni bırakmanızı istiyorum. Lütfen bunu yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Ben kardeşinizi çok mutlu edersiniz. Seri bir şekilde sizlere Firavun çetesini tanıtıyorum. Karşınızda o bir yıldız, o bir adam, C S Brief. Vay vay, hoş geldin İbo abi.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
E, ne yapıyorsun?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen ne yapıyorsun?
E, iyi çok şükür abi, vallahi firavunlar da giydin ha.
Firavun mu?
He firavun.
He, bende var mı Firavun? Ha, var Firavun bende. He, doğru.
<laughs> Daha sonra daha sonra karşınızda Yavuz abi.
Bende yok zannettim.
Vay vay vay.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Yavuz abi, hoş geldin.
Aleykümselam, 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 aleykümselam.
Allah Allah. İbo abi bu ne yapıyor? Bak gelir gelmez lobiye.
Ya
Ve arkadaşlar son Firavun çetesinin son üyesi Hades.
Ne yapıyor?
bir dakika, bir dakika, bir dakika kardeşim. Bir saniye, bir saniye.
He abi, ne oldu?
Son Firavun çetesi dedin de kardeşim sen hani nerede senin firavun? Hani nerede senin firavun?
Dur ben Hades'i de alayım da dur. Öyle ezecek seni bekle.
E Hades de firavun.
E Mehmet'im senin firavun nerede?
Alo selamlar
Aleykümselam Hades, hoş geldin reis. Abi bende firavun yok. Bu nasıl firavun çetesi oldu la?
kanka.
E kardeşim şimdi sen liderliği bir devret bakayım Brem'e.
Ya gene gene aynı şey ya.
Liderliği bir Brem'e devret bir.
Terk et kulesi abi terk.
Önce.
Devrettim devrettim de.
Atıyorum ben bunu ya.
Nasıl atıyorum?
At abi lo- lobiden tükür gitsin bu ya. Böyle çete üyesi mi olur?
Ama bir dakika, çeteyi toplayan benim. Beni niye odadan atıyorsunuz? Çeteyi ben topladım. Çeteyi ben topladım lan. Oğlum çeteyi ben topladım. Beni odadan attılar ya. Aa.
<laughs>
Abi bir şey diyeceğim. Çeteyi ben top... İbo abi bir şey diyeceğim. Çeteyi ben topladım. Beni nasıl odadan atıyorsunuz?
Ne?
Allah estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım tebarek esmek tellacettik cela ila la gayr.
Bekle dur dur İbo abi atma bir dakika, atma bir dakika. Bir dakika. Beni bir on...
Vallahi atmayacağım bak.
Bir dakika.
Vallahi bak yemin ettim
Ya abi abi
Tamam yemin ettin.
atmayacağım.
Bir şey diyeceğim.
Vallahi yemin ettim atmayacağım ben.
kardeşim.
He. Ey beni ama ama koyacağım ya. İşte doğru gitsin bu hayatta ya. Beni niye odadan atıyorsun ama ya bismillah. Ağzınıza tükürdüm ki. Ben size üç yüz destansıyla gelmem mi sizin odanıza? Bekle.
A few minutes later.
Şimdi girdiğim hesaba iyi bakın.
Ağzına tükürdüm.
He, selamun aleyküm.
He.
Sonra.
He.
Aleykümselam.
Oldu mu? Lan firavunum var, gene odadan atıyorlar ya. Firavunum var amına. Niye odadan atıyorsunuz hala? Ya İbo abi, la firavunum da var, niye odadan atıyorsunuz?
Ama el alışkanlısı ya. El alışkanlısı.
E, e, Allah el, el alışkanlığı.
Abi abi gözünüzü seveyim durun. Bizde de firavun var ya, Allah aşkına ya.
<laughs> Tamam tamam.
Bakayım.
Dur bakalım
Tamam.
Kanka
altı
Benimki niye öyle gibi
elim sürçtü ya.
seviyem abi.
gitmiş?
Aha, zengin olmak varmış dünyada ya.
He tamam şimdi oldu.
Vallahi zengin olmak varmış.
İbrahim abi bunun firavunu sanki biraz soluk gibi ya.
Evet.
Ne bileyim ben.
Bilmiyorum ki tener falan bir şey döküldü.
Şeyden dolayıdır Yavuz abi, sende olmayan bir tane üç yüz destansı isim kartı var ya.
Kaçak kaçak hücreyle mi çıkarttın ne yaptın?
Destansı isim kartı, o ışıldıyordur.
Kardeşim ne yaptın?
Ondan soluk gelmiştir sana.
Allah Allah.
Tabi. Tabi.
Yok bende var da bu kadar ışıtmıyor yani. yani.
Arkadaşlar hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
İbo abi dur.
Karşınızda Firavun çetesi.
Paparazzi Louis V çanta, hassas terazi, backwoods vodka double. Bak şimdi piyasanın babasını s**.
Ananı avradını. Şimdi düşünsenize Yavuz abi bununla T D M'e gireceksin. Karşı rakip ne düşünür? Ben bir şunun hassasiyetlerini yapayım.
<laughs> Ha bu.
Vallahi billahi çok güzel olacak.
Yap.
T D M açar mısın İbo abi?
Kardeşim.
T D M oynayacak ya dört tane Firavun çetesi.
Kim biz mi?
Evet.
Ya yazık oluyor. Bu kadar dört firavun yazık oluyor adama ya.
Ya abi sen onu...
Adam kaldıramaz bu kadar ya.
Ya sen rahat olsana, onu adam düşünsün, biz düşünmeyek. Gire iki eğlene gibi abi.
Ya şimdi şimdi İbo abi aramızda bir tane de Gazi var bu arada.
Nasıl gazi?
Evet. Ya
He. Hades Hades Gazi ya bizim.
nasıl?
Nasıl gazi?
Ya adamın adamın
Evet.
Kanka benim elim alçıda biliyor musun?
bir kolu alçı da.
Kolun mu açıda?
Elim alçıda, elim parmağım kırıldı da kanka.
Yavuz abi.
Hmm, geçmiş olsun.
Abi kolu kırık adamdan savaşa mı gidilir, gözünü sevdiğim.
Sesler.
<laughs>
Neyse.
Allah Allah, adamın üstüne niye gülüyorsun sen?
Olsun olsun.
Atayım mı seni?
Senin
Kardeşim biz biz geride adam bırakmayız. Biz Firavun çetesi olaraktan.
senin varlığın yeter. Ben Hades senin için firavun çetesi olarak senin için iki kişilik vuracağım.
Ya şimdi değil mi ben?
Başlayayım abi. Ya firavunum yok diye beni attınız attınız. Bak ne oldu şimdi? Firavunla geldim.
Ya ka- kardeşim kendi hesabından gel, kendi hesabı. <clears throat>
İnşallah yakında benim de olur. Yavuz abi niye ezikliyorsun?
He he ta tabii tabii tabii.
Satın almışsın ya.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Gelirsin satın almışsın diyelim ya.
Tamam tamam olur olur. <laughs>
Olamazsın, satın almışsın hesabı. Kardeş sana da da bahane çağırtırlar ya.
<laughs>
Derler kapışamazsın bizden. Niye abi? Çünkü senin bayrak şey, Azerbaycan bayrağı Türk değil kardeş.
Hadi.
Sen kapışamazsın.
Abi.
İbo abi, Türkiye'de bir laf var. Ne derler biliyor musun? Kedi uzanamadığı yere minder ne der ona? Ne der lan Yavuz abi?
<laughs>
Ne derdi lan? <laughs> Ona bir şey derdi. Kötü derdi yani uzanamadığı yere. Ben onu açıklamaya çalıştım. Abi benim Abi çantayı bilmiyorum da benim ayarlarım bozuk.
Benim çanta nerede?
Abi adamlar gelmesin, vurun adamları.
Ne yapayım?
Abi vur vur. Dört tane firavun.
Alıyoruz alıyoruz, sakin. Sakin.
Allah estağfurullah.
Tövbe station içimizden geçiyorlar.
Abi yo, rahat ol rahat ol rahat ol, aldık oyunu.
Güzel.
Tamam güzel güzel. Abi beraber oynayalım.
Aha.
Dört firavun beraber.
Tamam.
Vurdum lan.
Vurdum vurdum.
Salma orayı. Güzel.
Gazi sen neredesin?
Kanka, kanka sağa bak sağa.
Açılalım, base kalmıyor. Bak base kalmıyorum, açılalım.
Abi bizim Gazi oynuyor mu?
Güzel, sağdaki yedi. Oynuyor oynuyor.
Oynuyorum oynuyorum.
<laughs> Helal olsun lan sana. <laughs>
Bir tane vurdum oğlum, bir tane vurdum.
Güzel, orta gelecek şimdi. Ortayı tutun. Sol geldi.
yüz on sekiz vurdum. İki canı var. iki iki solda.
Anam öldüm ya la.
Rahat ol. İntikamını aldım Yavuz abi.
Kardeşim support oyna, support. Bot musun ya?
Tabi tabi. Kime dedin sen onu? A- adam vuruyor burada.
He?
Allah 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 Allah.
Adam mı? Kardeşim öldüm ben.
Kendine gel.
Abi. Helal helal helal.
Ama canıma bak.
Burada adam.
Şöyle bomba at.
Ama support oynayan yok yanımda. Çevrem böyle çevrelemeniz lazım bu abi. O kim? O ölen kim gerçekten?
Var.
dört numara. He Hades'miş. Hades tamam.
Çok iyi.
A V M deniyordum kanka.
Ya zaten golün kırk neyin A V M'si reis?
Anam sağ
Ama bizimkilerde hiç iletişim yok.
Anam.
Adam burada şurada kimse bir şey demiyor. O yüzden kaybediyor. Biliyorsunuz mu?
Adam burada, adam önümde, gel.
Şurada adam var.
<laughs> Geliyorum. İbo abi seni vurdu adam.
Aa, vurdun mu adamı? Hadi ne yaptın?
<laughs> Allah belanı. Ama bu çocuk kayarak oynuyor biliyor musun? Ondan dolayı ölüyorum. Tamam tamam hadi düzeltiyoruz. Hadi düzeltiyoruz. Beraber oynayalım.
Ha bak İbo abi ölüyor, info yok.
Ben Groza seçiyorum ya. Ben Groza oynayacağım kardeşim.
Abi adamlar da Groza oynuyor, oyna.
Abi adam pusuyor ya. Adam çok pusuyor ya.
Oha lan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bizimkiler çok infosuz oynuyor arkadaşlar.
Lan adam arkama gelmiş bizim beyde.
Evet onu diyorum işte. Bizimkiler çok infosuz oynuyor. Ananı s**erim. Oo çok korktum, pardon, özür dilerim. Pardon pardon. Helal lan. Helal helal helal. Ben bunu saymıyorum ama bu çok kötü oldu, bu kötü oldu.
Teşekkürler, teşekkürler.
Güzel güzel.
Bu ne lan?
Abo. O neydi?
Böyle bir şey mi varmış lan? Ya abi bir kere daha takma lütfen. Ben çünkü heves alamadım. yirmi.
yirmi iki kill ne <laughs> abi?
Oha.
<laughs> Hayatta atmam dedi abi.
Söylediklerim videoya yansıyabilir mi? Bu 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 söyleyeceklerim bu söyleyeceklerim videoya yansıtır şey e, Mehmet'im.
Tamam.
Buradan C S C S bire mi yani İbo abi ifşalıyorum. Adam kesinlikle hile.
Evet. Hile değil mi?
Uçarken gör.
Ben de biliyorum, ben de biliyorum. Ben de fark ettim onu.
Hile hile.
Hız hilesi de vardı, evet.
Hmm.
Evet evet. Uçma, kaçma.
Evet. Hades Bey hazır verir misiniz?
Kanka ben on kilo aldım sayarım ha.
Doğru, bence de.
Hayatta bir daha atmam ben.
Abi bir daha bir daha.
İki tane vurdum böyle.
Hayatta bir daha atmam. Vallahi atmam. Kusura bakmayın. Vallahi atmam.
Niye?
Niye abi çok leş aldın diye bir daha mı ya çekiyoruz?
<laughs>
Ya İbo abi.
Yok abi yok.
<laughs> Lan İbo abi girsene bir el daha. Hades hazır ver reis. Hazır ver reis.
E, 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 e.
İbo abi hadi hadi.
Giremem. Atarım bak. E, e, e.
La İbo abi. Bir de bas ya.
Ya araya
Abi çok leş aldın mı diye.
Abi ne oldu biliyor musun?
araya bir tane uçak sıkışmış.
Niye bir daha yapıyoruz? Niye bir daha yapıyoruz?
Mehmet araya bir tane uçak sıkışmış kardeşim.
Abi.
Ha nereye? Bakın.
Abi telefon geldi.
Bakalım. Ha.
Ben telefonla konuşuyordum. Ondan adam vuramadım. Bir kere daha aç bir de oynayak ya. Lütfen ya.
Ta, tabii tabii. <laughs> İnandık inandık.
Lütfen ya.
Abi bak.
Bekle ben ne yapacağımı biliyorum. Bir dakika. Bir dakika.
Abi buna buna bir şans daha verelim biz.
Ver ver.
Kendini ispatlayamazsa atak bunu.
Abi bir dakika ben bir Groza takabilir miyim? Bir dakika ben bir Groza takayım. Bak, o zaman da vuramazsam Firavun
Ya Kroza'da da takarsan ne takarsan tak ya.
beni Firavun çetesinden atın eğer bu defa da vuramazsam, tamam mı? Tamam taktım abi. Ay şimdi naneyi yediler. Ama <laughs> yine takımdan atmışlar beni ya. Kafayı yiyeceğim şimdi. Ya Allah aşkına İbo abi lütfen ya, gözünü seveyim.
Abi sen adamı vurmayacaksın diye adam vurmayacaksın ki zaten. Sen o yüzden attın beni yani.
Ya tam vuramazsam istediğini söyle ya hadi. Abi başlat başlat.
<clears throat> İbo abi, İbo abi,
Ya zaten vuramayacaksın.
Ya vuramazsam
İbo abi biz
O yüzden attın beni
o zaman konuş.
biz buna biz buna bir şans daha verelim.
yani direkt.
Evet.
Ondan sonra bakalım bir değerlendirelim.
Ya.
Sanki kendisi elli vurdu.
Ya abi.
Eğer yapamaz bunu tükürek lobiden direkt.
Sen de sekiz vurdun. Yavuz abi sana ne oluyor? Sen de sekiz vurdun.
Direkt.
Ben de sekiz vurdum ya.
Kardeşim ben ayak parmaklarımla oynuyordum.
Ben de...
Elimle
Ben başlatsana İbo abi. Ben Yavuz abiden çok vuracağım. Başlat. İbo abi de almış anasını satayım Groza'yı. Pat pat Groza'yla vuruyor. Sonra kill aldım diye geziniyor ortada. Onu ben de yaparım.
Ya Allah Allah.
Ya sanki yirmi dört silah değil ya.
Tamam gör ya Groza'yla bak yirmi kilo alacağım izle. Gel gel dördümüz birden onu yapak mı? Ama böyle bir şey olmaz ki, iki kişi direkt gitti ya. Kill, kill peşine koşuyorlar bunlar direkt ya. Ama pusuyor, ama pusuyor.
Şimdi abi soldan oynuyorlar.
Helal lan Hades.
O pusan adamı vurdum ha.
Helal la valla, ben vuramadım onu anasını satayım. Demek ki benim gerçekten de golüm yok.
Abi yemin ederim üç yüz siyom var ya. Sıkıyorum sıkıyorum adam. Çalıyorsunuz ya. Çok çalışıyorsunuz ya.
<laughs> Çaldım İbo abi, şey Yavuz abi.
Pusuya denk geldim.
<laughs> E buyur abi. Oha. Şu an bunlar ölüyor korkudan. Dört tane firavun var karşısında.
Ya Mehmet.
Efendim abi.
Kardeşim ben orada ben orada bilerek ölüme terk ediyorsunuz. Üç tane adamla bana şey yaptırıyorsunuz orada, vs attırıyorsunuz.
Rahat olsana İbo abi, bak nasıl vuruyorum. Patur putur çatır çutur valla.
Ya.
<laughs> Gene çaldım.
Allah Allah ölüyorum ya. Tüh. Biz de mi gururlu çekek, ne yapak?
Oha ben ne yaptım lan? dokuz kilim var ha.
Abi yemin ederim şeye girdim ya.
Ananı. Ha olur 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 olur.
Ya sen karşındaki zaten.
İnşallah ölersin.
<laughs> Beddua etme Yavuz abi, ayıp oluyor ha. A- adam yok, adam yok, adam yok.
Aha yine çaldı. Benim asistler de sayılır.
Adam oyundan çıktı ama.
Benim asistler de sayılır. Ben söyleyeyim.
<laughs> Oğlum çok eğlenceli lan, dört firavun.
Ben bilmiyorum. Benim asistler de sayılır.
Adamlar direkt quit atıyor ha. Vallahi iki kişiyle oynuyorsun. Ya Yavuz abi bırak Allah'ını seversen, öldüğün adama bak.
Bırak bırak. Aha. Sen bug'a girdi.
Aa nasıl öldüm?
Ananı
<laughs> Yavaş.
Lan. <laughs> Ulan onu da alıyordum ha.
Helal val.
number nerede lan? Dört numara.
Ama hepsine vurdum ya. Hepsinin bir canı var, hepsinin bir canı var.
La, daha doğmadım bile hemen çalıyor diyorsun ya. Yalanın da böylesi ha.
The red, the red team doesn't have a lot of time
Heh, sen şimdi nane yemedin mi?
<laughs> Dur dur Yavuz abi, adam var önümde, dur gözünü seveyim. Abi <laughs> ya Yavuz abi. Yavuz abi kaç kilin var? Kaç kilin var? Doğruyu söyle. Yavuz abi kaç kilin vardı?
<laughs> on beş.
Harbi mi?
Ee. <laughs>
Abi ben M V P oldum. Ben M V P oldum. on bir kilim var Yavuz abi, ne oldu?
Abi bir şey söyleyeyim. Bir daha yeni video çektik yirmi leş, yirmi iki leş çıktım içi.
Hı.
Mehmet sekiz leş yaptığı için bak videoyu almadı bak ben size söyleyeyim. Size ya şimdi bak abi ya benim kolum var.
Lan hayır. <laughs> La İbo abi.
Hı.
Abi onu da videoya koyacağım ben. Burada önemli olan Yavuz abinin golsuzluğu.
Koymazsın.
Benim golsuzluğumu Groza ile oynadın oyun başından beri.
E şimdi ya şimdi Yavuz abi atar mısın lobiden? Yavuz abi atsana lobiden. Firavun çetesinden atıldı en az vurduğu için.
En az ben vurmadım kardeşim.
La ben Yavuz abi miyim ya? Oğlum beni niye odadan atıyorsunuz ya? Ya İbo abi en çok ben vuruyorum, gene ben odadan atıyorsunuz ya.
Hı. Hayır ya, ne en çok seni ya ben ya biz abi bu videoyu izleyen hay hay sen oğlum niye gülüyorsun, gülme.
Yanlış yanlış kişi oynuyor. Mehmet yanlış kişi oynuyor.
Lan,
Sana bir şey söyleyeyim. Ha bak iki saat oldu video çekiyoruz. iki saat oldu video çekiyoruz. Bizim Mehmet önünde karşında bir zayıf adam gelsin diye bu adam vursun diye.
lan İbo abi sen
He
iki saat
İbo abi sen beni niye anlamıyorsun?
vallahi abi.
günde bir saat.
Senin senin yirmi iki vurduğun T D M maçı da zaten kayıttaydı. Onu da koyacağım. Ben ekstra bir tane daha oynadım.
O, o, tamam o, o sıkıntı yok. O benim için sıkıntı yok da ama biz iki saat oldu sana video çıkartıyoruz ya. Video çekiyoruz da adam bulamıyoruz.
Yalan atma ya.
Ha üç kişi burada şahidim var kardeş sen.
Bak. Bak yirmi dört dakika olmuş daha video yirmi dört.
Kardeş biz iki saatte video çekiyoruz sana ya. Bunları silmişsin sen ya.
He.
Zayıf adam çıksın diye.
Bu kaçıncı abi?
Zayıf adam, zayıf adam çıksın diye.
Abi dedi ben dedi M V P olana kadar devam edek dedi. Sa- öğlenin on ikisinden aha gece on bir hala.
He. Sana insanları aldatıyorsunuz ya.
Anasının a-
Ayıp.
Yalan ya.
İnsanı aldatıyorsunuz.
Vallahi billahi.
Bizde kol vardı, bizde YouTuber kol vardı ya. Kol vardı.
İnsanları kandırma Mehmet, insanları kandırma.
Vallahi ya ayıp size ayıp. Aa, ben atıyorum şu an.
At abi.
Ekibini topla gel la İbo abi yiyorsa. Ekibini topla gel, ben de ekibimi toplayayım, kim kimi yerse. Yavuz abi aynısı senin için de geçerli.
Ben ekibi toplamaya gerek yok. Ben ekibi toplamaya gerek yok.
Kardeşim bizim bizim ekip seni aşar kardeşim.
Tek başıma yeter size. Tek başıma ya.
Tamam abi siz en iyisiniz ya. Gözünü... Zaten abi biz niye aramızda kavgaya kargaşaya gidiyoruz ki?
Teşekkür ederim.
Bak ben sizi seviyorum, siz beni seviyorsunuz. Gözünü sev seviyorsunuz değil mi abi beni?
Seviyoruz da.
Hey Allah razı olsun.
Bilmiyorum.
Seviyoruz da işte.
<laughs> Onu abinin anasını
Bilmiyorum artık.
Vallahi abi ben de bilmiyorum.
satayım, zorunda kalmış gibi.
Ben çok sinirliyim.
Arkadaşlar şaka bir yana.
Ben şimdi WhatsApp'tan yaz.
E, videoya geldiği için İbo abiye, Yavuz abiye ve Hadis'e çok teşekkür ederim.
Avaz, alo. Ses ses ses. Geliyor mu? Alo.
İbo abi çok teşekkür ederim videoya geldiğin için.
İbo abi sende bu var mı?
Ses.
Yavuz abi sana teşekkür ederim.
Var var, sende de var.
Bu var mı?
O da var.
<laughs> Ya bunlar beni takmıyor ki ya.
He.
Abi çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
İbo abi bu var mı?
Sarı mumya var mı?
E, abi
Sarı mumya var mı?
Var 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 abi var var o da var.
abi
Bakayım, bakayım.
Bak bak abi bak bak.
abi çok teşekkür ederim videoya geldiğiniz için.
Oo bak ya ya o sarı mumya bak değerli bir şey bak.
Sende bu var mı abi?
Hades
Çok insanlar da yoktur
Evet abi.
kardeşim çok teşekkür ederim, adamsın videoya geldiğin için.
ha.
Bu var mı abi sende?
Ee, başka ne var?
<laughs>
Yavuz abi. <laughs> Abi teşekkür ettim. Bir şey değil de ben basayım gideyim, gözünüzü seveyim.
Bu var mı?
Ya bay bir tamam de ya, bir tamam de ya. Oğuz bir tamam de adam gitsin ya.
Ta- tamam deyin ya.
Tamam. İyi tamam tamam tamam.
Tamam tamam.
İbo abi teşekkür ederim.
Tamam tamam.
Görüşürük.
Görüşürüz görüşürüz. Tamam tamam.
İyi tamam kardeş, görüşürüz, kendine bak hadi bay bay.
Ehe, hadi Allah'a emanetsin hadi.
Eyvallah eyvallah, ben buradayım. Buradayım ben. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Gerçekten güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Baya baya dolu dolu bir video oldu. Adamsınız. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu bildirim olaylarından dolayı e, destek olursanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.